Kalp yetersizliği hastalarında atriyal fibrilasyon ablasyonu başlığımız. Kalp yetersizliği evresine göre, kalp yetersizliğinin derecesine göre bu hastaların önemli bir kısmında atriyal fibrilasyon oluyor. Bazılarının evrelerde yüzde on, bazı evrelerde yüzde elliye varan oranda atriyal fibrilasyon eşlik ediyor. En sık eşlik eden ritim bozukluğudur diyebiliriz kalp yetersizliğine. Ve atriyal fibrilasyon olan hastalarda, kalp yetersizliği hastalarında semptomları daha fazla oluyor. Yani yüksek ve düzensiz kalp hızı, atriyal fibrilasyon demek. Organize bir ritim yok, çok hızlı ve düzensiz kalp hızı bu kalp yetersizliğini daha da kötüleştiriyor. Yani hastanın nefes darlığı daha çok artıyor, çarpıntısı daha fazla oluyor, daha çabuk yoruluyor, ödemleri artıyor, akciğerinde sıvı birikme ihtimali daha fazla oluyor ve kalp yetersizliği kötüleşiyor. Yani kalp daha çok büyümeye başlıyor ve kalp kapaklarındaki kaçaklar oranı artıyor. Onun için kalp yetersizliği hastalarında atriyal fibrilasyon ablasyonu yapıldığı zaman kalpte çok olumlu değişiklikler oluyor. Bununla ilgili büyük çalışmalarda da hastaların yaşam kalitesini artırdığı, yaşam sürelerini uzattığı ve önemli riskleri, kalp yetersizliğinin kötüleşmesini önlediği net olarak gösterilmiş. Onun için de kalp yetersizliği hastalarında atriyal fibrilasyon varken bu ritmi normale çevirmek isteriz. Bu nasıl olur? Ya şok yaparak normale çeviririz veya ablasyon yaparak normale çeviririz. Şok yaptığımızda bu etki genellikle geçici oluyor ve kısa süre içerisinde tekrarlama ihtimali çok yüksek oluyor. Onun için de ablasyon kalp yetersizliği hastalarında ritmi normale çevirip normalde tutmak için çok iyi, mükemmel bir yöntem. Tabii bu hastanın evresine göre değişiyor. Bazı hastalarda yüzde seksen doksan normal ritimde kalabiliyoruz. Bazı hastalarda yüzde altmışlara kadar düşebiliyor. Ama sonuçta atriyal fibrilasyon ablasyonu kalp yetersizliği hastasında ritim düzenleyici ilaçlara göre en az üç kat, dört kat daha etkili bir yöntem ve hastanın sağ kalım süresini, yani yaşam süresini uzatmada, yaşam kalitesini artırmada, şikayetlerinin azaltılmasında, kullandığı ilaçların daha da azaltılmasında son derece faydalı, etkili ve gerekli bir tedavi yöntemidir.